Tabii.
Yalnız bir soru sormak istiyorum.
Heç də
Ee, İran'da da çok Azeri var.
otuz milyondan ötə.
otuz milyon.
Ötə. Ondan çox.
Öte. İran e, geçen haftaydı galiba Ermenistan'la demiryolu anlaşması imzaladı.
Hı-hı. Amma yapacaq.
Ve e, çok geniş bir ticareti var.
Olacaq.
Onlara niye kızmıyorsunuz?
Söyleyeyim sizə, icazə verirsiniz? Biraz Qədirə xanım istirahət eləsin, mən biraz söyleyeyim sizə müəyyən şeylər, qızmadan.
Estağfurullah, buyurun.
<laughs>
Kızsınlar kızsınlar.
Yox, yox.
<laughs> Kızmak yakışıyor hanımefendi.
İran Ermənistanla ciddi-ciddiyə bəlkə bundan sonra daha çox böyük şeylər yapacaq. Baxın, Azərbaycanın nüfusu səkkiz milyondan birazca artıq. Azərbaycan türküdür, birazca.
Evet.
İranda yaşayanlar otuz milyondan artıq. Və bugün İranda yaşayan Azərbaycanlıların durumu haqqında bütün ulusal təşkilatlarda bilirsiniz, e, kifayət qədər raportlar var. Və burada insanların öldürülməsi, həbsxanaya atılması, türk dilində məktəb, o, okulların olmaması, türk dilində basının olması, türk dilində, ümumiyyətcə türk dilində hər hansı bir insanın nəsə e, deməsi.
Çok affedersiniz, ben bir şey söylemek istiyorum. Çok özür dilerim.
Hı-hı.
Efendim, deminden beri yüzlerce mesaj geliyor bedelli askerlikle ilgili.
Ne alakası?
Burası Genelkurmay Başkanlığı değil. Ve işte yok askere gidemiyorum, gitseydin kardeşim bu yaşa kadar evinde oturmasaydın. Yani bedelli, yani burası, burayla ne alakası var bedelli askerliğin? Neredeyse sistemi kilitleyecekler. Ve bu kadar gereksiz saçma sapan mesajı gördükten sonra bundan sonra ben şahsen bütün yazılarımda da programlarımda da bedelli askerliğe karşı çıkacağım. Biz nasıl yaptıksa siz de yapın gidin. Ya buranın askerlikle ne alakası var?
Doğru.
Yani burada Azerbaycan'ı konuşuyoruz. Ermeni meselesini konuşuyoruz. Herifler oradan kalkıyor bedelli askerlik. Yok bilmem kaç yaşıma geldim, işim vardı. Ben de bilmem kaç yaşıma geldim, işim vardı.
Erkek asker gedər.
Yani buyurun. Bir daha söyle.
Er, erkek asker gedər.
Ha, gidin askere kardeşim. Yani burası Genelkurmay ve askerlik dairesi şeyi değil. Bedelli askerlikten bana ne? Programı bozup sistemi kilitlemeye de hakkınız yok. Ben de işimi gücümü bıraktım, yaptım askerliğimi. Sen de öyle değil mi?
on altı ay yaptım ben yedek subay olarak yani hiç.
Evet. Gidin kardeşim yapın. Yani ben mi size askerlik şeyi vereceğim veya Erhan mı verecek, Pelin Hanım mı verecek? Ne alakası var? Burada gayet önemli şeyler konuşuyoruz. Bunları dinleyeceğinize yok bedelli askerlik, karım evde, çocuğum bilmem ne. E, askere gitmeden yapmasaydın o işleri.
İrana dönəkmi?
Yok işimi bıraktım, gidin efendim. Bundan sonra evet prensip kararı aldım. Bedelli askerliğe karşıyım. Programlarımda da televizyonda kaç ay yaptın?
Ben on altı ay yedek subay.
Şimdi kaç ay? on beş ay mı?
on iki ay şimdi. Yedek subay on iki ay.
on iki ay. Gidin kardeşim. Gidin.
Neyse, evet, konuklarımız
Affedersiniz evet. Kusura
İranın
kısıtlı bir süre buradalar.
bakmayın.
<laughs>
Ama canım sıkıldı bu kadar şeye.
İran e, məhz bu səbəbdən e, Ermənistanla bağlı bütün ilişkilərini yüksəldəcək. Biz bunu əvvəldən bilirik. Və bu belə olacaq. Çünki orada yaşayan Azərbaycanlılarla bağlı İranın çox böyük problemləri var və onlar hər zaman orada yaşayan Azər Azəri türkləri ilə Azərbaycanlı türklərinin ümumiyyətcə assimilyasiya olmaları, farslaşması siyasətini yürüdür. Amma bu çox çətin bir şeydir.
Bu səbəbdən onların Ermənistanla apardığı e, siyasət də bundan sonra yüksələcək və bundan sonra da hər zaman onlara yardım da yapacaqlar, daha çox işlər də görəcəklər. Səbəb olaraq, səbəb məhz orada otuz milyon Azərbaycan türkünün yaşamasıdır. Baxın, həm də bir şey...
Ama bütün üst düzey Azeri'dir İran'da.
Yox, deyil, deyil, deyil,
Hayır, hayır efendim.
Efendim
deyil, deyil.
Siz dini,
dini lider
Deyil,
hayır, dini lider
Azeri değil,
deyil, deyil.
dışında,
Horasanlıdır.
Baxın.
dini lider dışında kim var? Cumhurbaşkanı mı, başbakanı mı, dışişleri?
Şimdi ama.
Hı.
Şimdi yok, eskiden de kim vardı?
Eskiden ama bakın çok vardı.
Kim vardı?
Yıllarca İran Başbakanı şey
Kim var?
Kimdi?
Kim, kim, kim?
e, Musevi,
Kaçanı
Rafsancan, Rafsancanı.
Musevi Azeri'ydi. Hümeyni'nin başbakanıydı.
Bir Musevi olmuş, sonra
Musevi baş, Şeriat Medari, o dini liderler, Hoyi şeyler çok vardı.
dini liderleri çıkart. Yani de kim?
A- ama orada bakın bir hata yapıldı.
Ama güçlüdür.
Ama
Siz bağımsız olduktan sonra Azerbaycan tek dev, tektir, Güney Azerbaycan, Kuzey Azerbaycan tek Azerbaycan'dır dedikten sonra İran Ermenistan'a yapıştı.
ama yok.
Bəli.
Yani orada
Düz deyir.
Bu tek bu değildi.
orada çok büyük bir
E,
Elçi bəyin vaxtında düz deyir.
hata yapıldı.
efendim,
İran ürkütüldü.
Düzdür.
efendim, efendim bir dakika. İran ürkütülmeseydi de zaten yatmamıştı. İran biliyordu ki onun sınırları yanında Özgür Azerbaycan devleti yaranırsa ve bu dev, bu devlet kendine Avrupa'ya, Avrupa değerlerine, yani e, dini değerlere değil, daha farklı değerlere sahip olarak yürümeye gidiyorsa, ya içerisindeki ve kompak yaşayan, hemen Azerbaycan sınırında kompak yaşayan Azerbaycan Türkleri bir zaman bunun isteyeceği. Çünkü Səttarxan İnqilabını, Xiyabanını, Pişavarını hiçbirini İran, İran unutmadı. Her yirmi yıldan bir bir darbe, bir darbe, bunu bunu
Baxın, e,
Ya şey oldu zaten, siz bağımsız olduktan sonra orada olaylar çıktı.
biliyorsunuz, bir kalkınma oldu. Korktular, daha korktular yani.
Dini lider gitti, ben de ben de
Size
Yok, burada bir şey var ama ikinci bir tarafını ben söyleyeceğim Ermenistan e, sınırıyla ilgili.
Azeriyim dedi.
Dediniz ki niye tepki vermedi? Tepki mi vermedik? Bugün İran'ın Azerbaycan'da neyi var? Lütfen bana söyler misiniz? Hangi ekonomi projelerin içerisinde bölgede hayata geçirdiğimiz? Hiçbir ekonomi projenin içerisinde değil. Ne kadar sermaye ile Azerbaycan'ın içerisinde?
Ambargo mu var ya?
Hayır, çünkü tabii ki biz de onlara...
hər şey, hər şeyi Türkiyə ilə paylaşın o səbəbdən.
Yok, Türkiye yok. Çünkü niye?
Hər şeyi Türkiyə ilə paylaşın.
İyi, onlar kapını kapatmadığı süreçte halkın tepkisi vardı. Bugün Azerbaycan içinde anketleri sorgu geçiren İran sevgisi ne kadar? Ama Türkiye ne kadar? Bunlar farklı bir anlayışlar.
Bugün
Yani kapını kapatmadılar, tepkileri de oldu.
nə yazıyorlar?
Ve ama ben size buradan iyi bir şey söylediniz. Buradan ben orada Azerbaycan Türklerine de sesleniyorum. Kardeşim duydunuz. Televizyonda neler söylediler.
Ayıp olsun.
Lütfen siz de biraz daha dikkatli olun. Devletinizde bu işlere daha dikkatli olmanız gerekir. Buradan da bir açıklama söyledim.
neler söyledim ben bir dakika.
Orada Azerbaycan Türkleri de var. Niye izin veriyorlar mesajı da çıkır buradan.
Ben ben size bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok evlenme teklifi geldi ki size şu anda seyircilerden.
Bize evlenmek gerekmez. Hele torpaklarımızı işgalden azad etmemiz gerekir.
Peki topraklarınızı nasıl kurtaracaksınız?
Çok evlenme teklifi geliyor.
Yani bakın bu daha önceki Vefat eden başkanınız Aliyev'in Ruslar eliyle kurtaracağım diye bir politikası vardı.
Hayır.
Yani benim duyduğum oydu.
Xeyr, belə bir şey olmadı. Belə bir şey yox idi.
Yalnız vaktimiz bitiyor.
Yani
Beş dakikamız var.
Torpaqlarımızı nasıl qurtaracaq söyləmə,
evet.
Beş
Kendimiz
sizə söyləmək istəyirəm.
dakikamız var.
kurtaracağız, Ruslar falanla değil.
Bugün, iki gün öncə bilirsiniz, Sayın Abdullah Güllə görüşlərimiz oldu, Sayın Əli Babacanla görüşlərimiz oldu və bu görüşlərin bəlkə sonucu olaraq bəlkə bu sualınızın cavabını vermək olar. Sualın cavabı bundan ibarətdir ki, bugün bu bölgədə ən böyük güc Türkiyə və görüşdüyümüz insanların da hər biri bunu çox ciddi surətdə bizə bildirdilər ki, heç bir halda Azərbaycan maraqlarından keçəcək vəziyyətdə deyilik. Heç bir halda bu Ermənistanın propaganda kimi yapdığı ki, biz Qarabağdan danışa bilmərik, biz Qarabağla ümumiyyətcə Türkiyə heç bir məsələ ilə bağlı bizim qarşımızda şərtlə çıxa bilməz. Bunları propaganda yapırlar. Və mən əminliklə artıq demək istəyirəm ki, əminəm ki, Türkiyənin Azərbaycanla birgə bu məsələnin üstünə getməsi nəticəsində bu məsələ qısa müddət ərzində həll olacaq. Çünki bugünkü vəziyyət on yeddi il bizim e, sərasər gözləməmiz və yaxud savaşa getməmiz və yaxud savaşda Rusiya ilə üz-üzə gəlməmiz və bu zaman Amerika Birləşmiş Ştatlarının artıq burada e, vəziyyətini bilirsiniz, nələr var, nələr yox. Bunları bilirsiniz və sonuncu Gürcüstanla bağlı baş verən məsələləri bilirsiniz. Mən artıq bu diplomasinin elə bir vəziyyətə gəlib çıxmış vəziyyətini gördüm ki, Türkiyə Azərbaycanla birgə bu məsələnin üstünə gedəcək və bunu həll edəcək. Savaş, bizim e, savaşa tək getməmiz əlbəttə ki, bugün söz konusu deyil. Yəni ya diplomasi, ya hərbi yolu ilə. Və e, bayaq dediyimiz Qənirə xanımın dediyi də əsas məsələ ondan ibarət idi ki, heç bir zaman heç bir ölkəyə bizim e, nə güvənimiz olmayıb, nə də o ölkəni bizimlə bir e, sona kimi bir yerdə duracağı haqqında fikirlərimiz olmayıb. Nə siyasətdə olan insanların, nə adi vətəndaşların. Bir misal deyəcəm, örnək olaraq deyəcəm. Baxın, əgər e, biz Bakı-Novorossiysk e, petrol xəttini yapsaydıq, o daha ucuz çıxırdı, nəinki Bakı, Ceyhan, Ceyhanı. Daha çox-çox ucuz çıxırdı və onu yapmamamız nədənilə Haydar Əliyevə qarşı iki dəfə sui-qəsd oldu. Bunlar hamısı tarixi faktlardır.
Qaz projesi, dəmir yolu projesi.
Qaz, qaz proje, bakın, e, sınırlarımızı,
Hər yerdə Türkiyənin çıxarları ön planda oldu.
Hayır, orada ortak çıkarlar belirlendi.
sınırlarımızı o
Yok.
Azerbaycan'la
Ya, ya,
e, şey
şey yapıldı. Ya, yalnız bakın ben şunu söylüyorum.
tabii.
hmm,
Ya, yok ortak
Diplomasiyle toprak kurtarılmaz.
yok biz
Yani ve durum bakın çok tehlikeli bir hale gidiyor.
hərbə gedək. Olur, buna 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 da gedə bilərik.
İşgal fiili hal fiili hal alıyor.
Nasıl diplomasiyle? Bir dakika. Diplomasiyle toprak kurtarılmaz mı?
Kurtarılmaz.
Kurtarılmaz.
Kurtarılmaz. Haklı.
To- toprak savaştan da
Hiç katılmıyorum.
Məsələn,
savaşla verilir.
Hiç hiç katılmıyorum.
bir türk kişisi kimi
Hiç
efendim ama
sizdən bunu
Biz diplomasiyle hep
katılmıyorum.
duymamız əlbəttə çox gözəl.
kaybettik bugüne kadar.
Qənirə, biraz
Türkler diplomasiyle her zaman kaybetmiştir.
Yani bakın,
Türkler diplomasiyle kaybetti diye bu doğru bir
qızma bunlara.
yani
Bu şey,
formül olmadığı söylenemez.
Karabağ'ın işgali kaçıncı? on beş, on beşinci yıl mı oldu?
mən sizə on yeddi.
on yedi mi oldu?
Mən sizə bir şey söyleyeyim. Bir e, əskərdə olmuş, e, on səkkiz ay oldunuz, değil mi? <laughs> on səkkiz ay əskərdə olmuş və bir türk kişisi olaraq bunu söyləməniz çox gözəl və mən bunu e, Səmimi söylüyorum, inanın mənə bu çox e, yüksək qiymətləndirirəm.
Çok destek var size.
Amma bugünkü vəziyyətimiz, e, bugünkü insanımızın e, əlimizdən çıxmaması və gənclərimizin, bayaq söylədi, iyirmi min şəhid verdik. O şəhidlərin içərisində Türkiyədən gələn insanlar da var idi.
Biliyorum yani onları.
Yəni, e, bugünkü vəziyyətimiz, diplomasinin vəziyyəti bugün artıq e, elə bir yerə gəlib çatdı ki, bunu etmək mümkündür. Yəni, artıq bu barədə danışılan məsələlər utopiya deyil. Yəni, bu, bu, bu səviyyəyə gəlib çatmışıq. Amma əlbəttə ki, əgər siz deyirsinizsə ki, doğrudan da türk e, siyasətində və yaxud türk toplumunda insanlar bunu hərb olaraq görürlərsə, bu hər zaman bir yoldur. Bu İlham Əliyevin məsəl üçün bütün çıxışlarında var. Hər zaman deyir. E, siyasi ilə qurtarmağa çalışır, olmasa o digər yol bizim yolumuzdur.
Ama bakın on yedi sene olmuş.
Bu bizim yolumuzdur.
Yani bir on
Süreniz
Efendim,
yedi sene daha geç, geç, geçtiği zaman görecek
doluyor.
Keçməyəcək
yani.
yok yok yok.
inşallah, onu tam əmin ola bilərsiniz.
Efendim bir şey ben sizin dediğinizə bir asker dediğiniz, harp dediğinizin arkasında dayanan şeyler var. Onların yerinde olması gerekir. Bunun biri ekonomidir. Yani siz askerle gidiyorum deyip ekonominiz olmazsa bir yere yürümez. Sizin tanklar falan asker neyle yürüyecek ekonomi kalkınmazsa? İkincisi sizin ciddi diplomatik yani uluslararası destek almanız gerekirdi. İki. Üçüncü, sizin öneminizin, öneminizin olması gerekirdi. Pazarlık ve sizin en azı savaşa da tam hazırlıklı olmanız gerekirdi. Azerbaycan bir uduzduğu savaştan çıktı. Rusya'nın desteğiyle, Fransa'nın para, her bir devletlerin destekleri vardı o savaştan. Ve Azerbaycan için önemlisi, birincisi ekonomisini kalkındırmaktı. Ekonomisi kalkınacaktı. İkincisi bölgede gücünü artıracaktı. O projelerin yapılması, kusura bakmayın ama Amerikan'ı da Avrupa Birliği'ni de bugün o bölgeye bağlanmış durumunda. Hiç kimse bir tarafa ayrılamaz çünkü kendi çıkarları söz konusu oldu artık o bölgede. İki, askerini güçlendirecekti. Sovyet bize asker vermedi ki. Sağ olsun Türk Silahlı Kuvvetleri destek gösterdi. Üst düzeyde askerlerimiz okudu. Bugün iyi bir ordu kurabildik, yani asker kurabildik. Türkiye'nin bu yerde desteğini de buradan silahlı kuvvetlere tabii ki demem gerekirdi. İkinci, dördüncüsü biz çok kararlar aldırdık. United Nation'ın, Avrupa Konseyi'nin hemen hemen bütün uluslararası, uluslararası organizasyonlar bu destekleri verdi.
beş altı qərar var.
Ermenistan çıxsın diye kararlar aldı. Yani bunlar bizim için çok önemliydi ve tabii ki Azerbaycan bunu bildirdi. Bu karar Ermenistan barışçı yollarla çıkmasa Cumhurbaşkanı söyledi. Bizim uluslararası hakkın verdiği hakkımız var. Topraklarımızı gedib askerle de alma hakkımız var. Ve eğer konuşmanın, müzakirelerin tam sonu olmadığını gördüğümüz an o da devreye girebilir. Yani biz Azerbaycan bunu kenara koymadı. Hayır. Hiç zaman bir asker de olmayacak. Biz sonsuza kadar elli yıl, yüz yıl bunu konuşa konuşa gideceğiz. Şey olmadı. Yani bazen bunu söylüyorlar ama siz biliyorsunuz ki savaşın zaman, savaş böyle bizi kimi bölgelerde uluslararası güçleri Kenara koyarak böyle bir
İnşallah, inşallah
Vaxtımız bitdiyi üçün son bir cümlə sizə demək istəyirəm.
şey yapılamaz.
Lütfen.
Türkiye sınır.
E, mənim çox inandığım və çox rahat olduğum bir konu var bugün. Türk insanının doxsan faizdən artığı bugün bu sınırların açılmasının əleyhinədir. Və mən inanmıram ki, vətən doxsan faizdən artıq vətəndaşı yox deyən bir məsələyə Türkiyə yetkiləri, Türkiyə siyasəti hə deyə bilər. Mən buna inanmıram.
Hayır, Başbakanımız açıkladı zaten. Karabağ işgali bitmeden sınırlar açılmayacak dedi.
Efendim çok uza çok var, süreyi de aştık.
Çünkü bu Ermənistanı gücləndirir.
Şey süresini de aştık.
Evet.
Və ben bir və ben buradan sonu Süleyman Demirel'in iyi bir açıklaması vardı.
Efendim
Onun zamanında bu sınır kapatılmıştı. Amerikalılar bana bu sınırı açın dediği zaman bunu Sayın Demirel dedi. Ben onlara bir soru vererdim. Türkiye ne kazanacak bundan?
ne olur çabuk bağlayalım. Çok geçtik vakti.
Lütfen bitiriyorum. Amerikalılar cevap vermezdi, veremezdi ve bu konu biterdi. Ben bence Türkiye insanı da bugün kendine bu sorunu verip onun da aleyhine çıkır. Biz ne kazanacağız? Bir şey kazanmarız ve Türkiye'mizde, Türk insanımızda ben düşünürüm ki buna izin vermez. Çünkü Azerbaycan'ın bir milyon insanı öz evine gidemediği bir zamanda Ermenistan'ın kalkınmasına gidecek yola Türkiye'mizin izin vermemesi lazım. Burada İran'ı kritik elədik. Düşünün ki beş yıl sonra bizim çocuklarımız buradan Türkiye'ni bu yönde kritik edebilirler. Bunu unutmamamız gerekir.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Biz sizə təşəkkür edirik.
Bu arada o kadar çok mesaj aldınız ki hayranlık mesajı politikacı olarak geliyor.
Çox sağ olun.
Söyleyelim mi? Bizde niye böyle hanım milletvekili yok diyorlar. Böyle rahat konuşan neden?
Ben de aynı şeyi soracaktım.
Evet.
Sizde mesela e, meclisinizde kaç tane kadın milletvekili var diye.
Canım feminist olarak söylemiyorlar.
Biliyorum ama ben bunu so-
Direnişçi olarak
on dörddür.
anlıyorum
söylüyorlar bunu.
on dörd.
ama ben yine de merak ediyorum.
on dört.
on dörd nəfərdir.
on dört.
Biz Türkiye'den fazlayız. Yüzde dokuz Türkiye'de, yüzde on bir bizdədir. Ama sizin sistem daha rahat. Partiler daha çok kadın soya, e, sokabilir.
Şey, bizdə bilirsiniz, e, niyə yox sizdə sualına bir cavab verə bilirim.
Biz dar sistem.
E, məncə də cavab çox e, rahat və asan verilə bilir. Bizdə parti siyasi olaraq heç kəs keçmədi. Hər kəs, məsələn, mən öz
Dar, dar, dar
Birey olarak.
dairəmdə, mən öz dairəmdə iyirmi dörd nəfər kişi ilə vuruşaraq keçdim.
bölgə.
Vuruşarak. Ne güzel Türkçe var değil mi ya?
Vuruşarak.
Savaşarak.
<laughs> Vuruşarak.
Savaşaraq keçdim. O baxımdan yəni çətin oldu.
Efendim Azeri öğrencilerden ve Azerbaycan'dan mesaj geliyor. İsminizi sizin Q ile yazıyorlar.
Elə onu mənə yazıblar.
Kenira Pasayeva'nın arkasındayız. Çok doğru söylüyor diye. Efendim Sayın Genira Pas- Paşayeva ve Güler Ahmedova çok teşekkür ederiz katıldığınız
Biz teşekkür
Biz sizə
için. Allah
ederiz.
təşəkkür edirik.
kolaylık versin size.
Sağ olun.
Bayanlardan söz almışken sonu da söyleyeyim. Lütfen Türk toplumunun geleceği onun bayanlarının erkeklerle eşit, bütün
Abi feminizm eksik.
Hayır.
eşit. Biz feminizm demiyoruz.
Yox, bu gender, bu feminizm deyil, bu gender.
Eşit.
Alekber Sabir bilirsiniz.
Mirzə
Evet, iyi biliriz.
Öyle demiyor pek.
Ələkbər Sabir. <laughs>
Hayır, biz yeni nesil böyle diyeceğiz.
Bu gender ama, gender. Murat Bey, bu gender, feminizm deyil.
Yani bizim kalbimiz sizle beraber.
Efendim sevgili seyirciler, sevgili
Təşəkkür
Çok teşekkür
seyirciler.
ederiz.
ederiz.
Şimdi kısa bir ara veriyoruz.
Əski olmayın, hər zaman var olun. Sağ olun.
E, misafirlerimizi uğurlayacağız. Ondan sonra bin dokuz yüz on beş konusuna, asıl tehcir meselesine gireceğiz. E, dediğimiz gibi enteresan ses kayıtlarımız var ve bazı orijinal belgeler de getirdik.
Ee, kısa bir aradan sonra tekrar hep beraber size efendim tekrar teşekkür ederiz.
Biz sizə təşəkkür edirik. Çox sağ olun.
Teşekkürler.
Efendim Tarihin Arka Odası gene baş başa devam ediyor. Konuklarımızı ağırladık fakat Türkiye tuhaf memleket. Kadıncağızlar davalarını anlatmaya geliyorlar, bize evlenme teklifleri geliyor. Şey şu anda kilitlendi, açamıyorum ben yeni mesajları. Evlenme tekliflerinden. Ee, evet efendim, şimdi bin dokuz yüz on beşe geliyoruz. bin dokuz yüz on beşte ne oldu? Ee, daha doğrusu şöyle sorayım soruyu. yirmi dört Nisan nedir? yirmi dört Nisan bizde hep tehcir kararının alındığı gün zannedilir. Halbuki o tarih yirmi yedi Mayıs'tır.
Evet.
yirmi dört Nisan e, doğudaki olayların giderek artması ve tehlikeli boyutlara ulaşması üzerine hükümetin üç maddelik bir kanunla, hükümet kararı olarak çıkıyor önce, e, sonra üç maddelik bir kanunla, e, pardon dört maddelikmiş, dört maddelik bir kanunla e, teh, e, yirmi yedi Mayıs'ı kastediyorum, yani tehcir kararı dört maddelik bir kanunla Anadolu'daki
yirmi dört Nisan'ı bir anlatalım isterseniz orada.
şey yapacağım. Yani tehcir dört maddelik, aynı şeyi hep söylüyorum kekeme gibi. Dört maddelik kanunla Anadolu'daki Ermenilerin başka yerlere nakledilmesidir. Tehcir budur. Bunun tarihi yirmi yedi Mayıs'tır. yirmi dört Nisan ise bu olayların artması üzerine İstanbul'daki ve büyük şehirlerdeki Ermeni derneklerinin kapatılması, partilerin yasaklanması ve Ermeni entelejansiyasının, entelektüellerinin, önde gelenlerinin tevkif edilerek e, Anadolu'daki bazı kamplara gönderilmeleridir. Yani toplama merkezlerine, kamp değil de toplama merkezlerine gönderilmeli.
iki yüz gibi bir sayı telaffuz edildi.
E, dört yüz küsur. Ben de var liste fakat odada kalmış yukarıda.
İşte Ayaş'a falan gönderiliyor. Yani iç bölgelere gönderiliyor.
Ayaş'a doğuya giden şeyleri ve öldürülenler değil efendim, hayatını kaybedenler diyelim onlara.
Öldürülenler var mı?
Yani aldıklarımızı öldürün
Hayatını kaybedenler.
Öldürülen yok yani.
tabii ki var.
Ya ölen on dört kişi.
Nasıl yok?
Yani hayır, öldürülen yok yani.
Yok var. Ölen epey listeyi maalesef yukarıda bırakmışım ki aslında çok detaya, evet.
Yani iki yüz otuz beş kişi falan Ayaş'a giriyor. Yani o
Ee, fakat bizde bir yaygın şey vardır. İşte bu Ermeni diasporası yanlısı konuşanlar gidenlerin hiçbiri geri dönmemiştir derler. Çoğu dönmüştür.
dönüyor.
Çoğu dönmüştür.
İşte en meşhur şey ya.
Ee, Gomidas Vartabed meşhur besteci, o da dönmüştür.
Gomidas.
Aklını kaybettiği söylenir çünkü Paris'te akıl hastanesinde ölüyor adamcağız. Hı. Fakat onun geri dönüşü mesela Gomidas'ın ki Ermeni müziğinin çok büyük bir ismidir ve ciddi bir bestecisidir. Ve e, folklor derleyicisi. Ermeni türkülerini derliyor. Onu geri getirenler de çok önemli, çok bizde çok bilinen iki isimdir. Ziya Gökalp ve Halide Edip.
Evet.
Yakın dostlar. Şimdi bin dokuz yüz on beş bu.
Ya şey ben rakama bak, on dört kişi yirmi dört Nisan'da ölen. Yani yirmi dört Nisan'dan sonra sürülenler, tabii sebeplerle ölen on dört kişi var.
Efendim? Hı.
Tabii her taraf, ben burada şeytan avukatlığı yapmak istemiyorum ama her taraf farklı rakamlar sunuyor. Yani
Efendim aynı o sayılar biliniyor canım.
O belli.
Onlar biliniyor.
Yani tehcirle ilgili farklı rakamlar var.
çok
Ama burada
Onu Ermeniler de yayınladı.
farklı rakamlar var.
yirmi dört Nisan'da yirmi dört Nisan'da olan Ermeni komitelerinin elebaşlarının tutuklanıp sürülmesidir. Yani ve tabii bunu Ermeniler soykırım tarihi olarak kabul
Ele alıyorlar.
Yani o tutuklamaları Ermeni entelektüellerinin tevkifleri e, diaspora tarafından soykırım günü kabul ediliyor.
ediyorlar.
Tehcir, tekrar söyleyeyim, o gün değildir. Bir ay sonradır, yirmi yedi Mayıs günü.
Mayıs.
Tehcir kararına, kararının yayınlanması yirmi yedi.
on yedi.
yirmi yedi Mayıs'tır. E, çünkü tarihi on dört Mayıs bin üç yüz otuz bir'de on üç gün ekleyeceksiniz.
Ha pardon.
Bakın bin dokuz yüz on sekize kadar bazen soruluyor, bunu söyleyelim. Rumi tarihleri bin dokuz yüz on sekize kadar on üç gün ve beş yüz seksen dört ekleyeceksiniz. Ondan sonra aynı güne gelir. Eklemeye gerek yoktur. Ama Hicri tarihi katalogsuz bulamazsınız şeye bakmadan. Erhan Bey buluyor. yüz sene gibi küçük bir hata yapmıştı geçen sefer.
Erhan Bey.
yüz sene değil, ka- kaseti çıkarıp göstereceğim.